Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Raptor ve Iron Impact basacağız. Umarım güzel bir upgrade olur. Böyle yaptığım upgrade'leri sizlerle paylaşıyorum. Hani bir serilik yok ama, yani serilik bir durum yok ama elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum. Maksatım eğlenmek. Sıfırdan serisi falan yapamıyorum maalesef. Benim için çünkü çok zorlayıcı olur. Biliyorsunuz zaten durumumu. O yüzden ben de böyle upgrade yapıyorum. Gem kırdırıyorum. Onların videosunu atmaya çalışıyorum sizlere. Yani büyük upgrade'ler de yapmıyorum. Artı 9, artı 10 ya da artı 8'e basmıyorum. Sadece böyle artı 6'ya basıp hani bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte. Şimdi Iron Impact'leri ezik boost'la artı 3'e atacağım. Şöyle hadi bismillah diyelim. Bir tanesi yandı. Şimdi Raptor'u atacağım. Ben buraya toplamda 80 M'e yakın bir para verdim. Bakalım inşallah yüzümüzü güldürür. Raptor'lar şu an 65M, 70M civarında satılıyor artı 6'ları. İki tane çıkartırsak bizim için kafi. Evet, bu da yandı maalesef. Galiba kısa bir video olacak. Allah'a şükür bu geçti. Evet, bu da artı 4 oldu. Yani bu benim busum eksik diye ben upgrade yapıyordum şeyleri. Ezik kağıdıyla. Ama şu an ona gerek kalmadı. Iron P ezik kağıtla atacaktım ama diğer Raptor yandığı için bunu da normal boost atacağım. Güzel, bu da geçti artı 4'e. Artı 6 Iron Impact'ler 34 M'den falan satılıyor Pandora'da. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi bu Iron Impact'i bir daha atacağım. Galiba geçti diye umut ediyorum. Geçti, evet. Derken yanmış. Amil bizi şaşırtmıyor. Bakalım bu geçecek mi? Sanırım bu geçti. Tam kağıtlarda kafa kafaya. Umarım bu bir işarettir. İkisi de artı 6'ya geçer.
Güzel. Bu da artı 5'e geçti. Hadi bakalım, inşallah artı 6 olur. Yüzümüzü güldürür. Ben şeye pek inanmıyorum. Kutucuk muhabbetine. Yakmalığa da inanmıyorum. Ama yine de totem olsun diye yapıyorum. Güzel. Bir tane artı 6 geçti. Yani 70M cebimizde diyebilirim. Bu da geçerse 50M kar yapmış olacağız. Bir tane sarı geçsin basacağım. Harika. Kısa bir video oldu ama kar yaptık en azından. Hatta şöyle göstereyim. Ben 70M diye hatırlıyorum ama şu an P4'teyim gerçi. Burada daha pahalı olabilir. P3'te daha uyguna koyuyorlar. Mesela P3'te Raptor 13M, burada 15M'e koymuşlar. Buraya insanlar premiumsuz girdiği için herhalde fiyatı yükseltiyorlar. 16M'e koyan bile var, 18M'e. Evet, kaçaymış? 70M. Ama burada 70M. Büyük ihtimal Pandora 3'te 67M, 66M civarıdır. Belki de 70M'dir, bilmiyorum. Ama burada 70M'e koymuşlar. Yine güzel bir kar yaptık. En azından 140M değil de 135M kar yaptıysak, yani toplamda değeri o kadarsa 45M kar yapmış bulunuyoruz. Kısa bir upgrade oldu ama benim için sevindirici. Umarım size de seyir zevki iyi olmuştur. Teşekkür ederim arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için. Videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Daha çok video atmama sebep oluyor. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Hayırlı bayramlar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.